Hakikatları akla girmezse, eğer iman hakikatları kalbe girmezse, gelecek dinsizlik akımlarına, felsefelerine, hücumlarına mukavemet edemez, dayanamaz. Yani İslam'a hücum eden fikirler, ideolojiler, yaşantılar, tiryakilikler, cemiyetin insan üzerindeki baskılar, örf ve adetleri kafirlerin, fikirleri, filmleri, televizyonları, yani hep böyle imanımıza hücum ediyor. Aklı ve kalbimize hücum ediyor. Eğer sen bunlara karşı koyabilecek doğru bir akıl, sağlam bir itikatla sağlam olmasan o kalp ve o akıl işgal edilir. O akıl işgal edilir. Nereye benzer? Burayı bilmiyorum ama Türkiye'de şöyle bir sistem var. Boş evse hiçbir perde asmazlar. Dolaşan kim o? E, perde yok da kiralık mı diye soracaktım diyor. Perde olmadığı yere en az on kişi gelir. Kiralık mıdır diye. Onun için bir ev boş dahi olsa vermek istemeyen şey yaparmış. Perde asarmış. Niye asarmış? Burada birileri oturuyor. Harun anladın mı? Anladım. Ha, şimdi kafaya ve kalbe geliyor. Kim o? Masonluk. Dolu kardeşim, burası İslam, İslam oturuyor. Hey annesi. Kim o? Maç merakı. Muhammed merakı burada kardeşim. Git. Kim o? Dizi merakı. Merak duygusu. Kardeşim ahiret merakı tamamdır. Burada kalbimi işgal etmiş. Bak nasıl def ediyor. Yani boş akla ve kalbe oturur. Dolu kalbe geldiği zaman had boyunun ölçüsünü alır. Defolur gider. Ha, o zaman diyor akıllını ve kalbini ve ruhunu boş bırakan, yani yapması gerekeni okumayıp, yapmayıp, yaşamayan, öğrenmeyen adeta o kafaya, o kalbe dinsizliğe yer hazır etmek tarzında dinsizliğe yer hazırlamış. Geliyor boş kalbe. Kim o? Karl Marx, komünistik. E, buyurun, kimse yok ki zaten. Kapı açık. Girdi içeriye. Boş kalp, dinsizliğe yer izah etmek tarzında kemali merak ile onlara göre malayani ve lüzumsuz.
Peki e, kalp boşsa dini niye almıyor? Mesela din, din gelse.
Ha, çünkü başka kalp boş zannediyorsun. Başkaları oturmuş, onun için dini almıyor.
Şimdi çok güzel bir soru sordu. E biz okuyoruz kardeşim. Kılıyoruz namazı. Yapıyoruz Risale okuyoruz değil mi? Ama alıyoruz kardeşim bunu diyorsun. Peki ne zaman biz tanıdık bu eserleri? Bir iki sene. Allah bereket versin de. Peki tam niye almıyor sünger gibi? E süngerde su vardı ondan. Ama kupkuru olsa emer değil mi? Ha biz boş biliyoruz İbrahim orası. Meğer birileri işgal etmiş. İşgal ettiğini ne zaman anlıyorsun? Şimdi anlıyorsun. Niye girmiyor? Çünkü orada oturuyor. Neye benziyor biliyor musun? Otobüste on kişi alıyor. Başka hiçbir şansın yok. Hiçbir adam koyamazsın. İki kişi koyabilmen için iki kişi aşağı atman lazım. Öyle değil mi? Şimdi kalpte oturmuş adam. Maç merakı, kadın merakı, para merakı, araba merakı, siyaset merakı, kim kazandı, kim gitti, ne yapacağız, nasıl yiyeceğiz, nerede bilmem ne yapılıyor, nerede ne pislikler var. Doldurduk bu. Bilgi, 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 bilgi. Şimdi Kastamonu'da ne yazıyor, Emirdağ'da ne yazıyor, mektubatta ne okuyoruz? Tenk. Geliyor tenk, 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 tenk. Mermer kafa, mermer, mermer kafa sanki.
Almıyor.
Niye almıyor kardeşim ya benim boş kafa? Ne boş kardeşim? Enkaz haline gelmiş, çöp tenekesi.
Aslında boş değil.
Boşu bir
Bak seninle arkadaşla beraber değil miydik? Nerede? Beraber değil miydik? Ne dedim işte?
Evet.
Tınk. Neye giremedin? Tınk. Girmiyor. Demedim mi? Bir, kesin doğruları bilmiyor muyuz? Ahiret hesap vereceğimizi bildiğimiz halde bak dolu olduğuna delil. Ahirette bu fiil, bu günahtır, bunu yapmamam, etmemem, bakmamam, gitmemem e, e, lazım geldiğini bildiğimiz halde hala bakıyor, ediyor, gidiyor, ediyorsak o kalpte birileri oturduğunu göstermiyor.
İman.
Ama imanda oturuyor. E, tabii bu koltukta başkaları da oturuyor. Bakın onların koltuğuna kimse oturamaz. Sizin orada da kimse oturamaz. Dolu. Ama boş yere oturur.
Evet.
Değil mi? Ha. Adeta öğrenmemek dinsizliğe zemin hazırlıyoruz. Sefaata zemin hazırlıyoruz. Anladın mı? Ondan sonra gol! Ne oldu? Tam da ne oldu? Ekonomi mi değişti? Sağlığın mı değişti? Sıhhatin mi değişti? Yani kemalatın mı değişti? İçi boş olan hava filenin orasına geçti. Ne oldu? E, kaleye gitti. Onlar senin ecdadın. Hakiki topu, hakiki kalesine soktu. Fatih Sultan Topkapı surlarına, kalelerine, onların kalelerine topu sokmadı mı?
Gol işte o. Hem de yirmi bir yaşında. Abe saf Müslüman. Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında İstanbul'u fethetti? yirmi bir. Sen kaç yaşındasın? Ben kaç yaşındayım? Neyi fethettik? Daha kendimizi fethedemedik. Peki Fatih Sultan Mehmet'in kitaplardaki resmini görmüşsünüzdür. Kaç yaşında gösteriyor?
kırk beş oldu.
kırk beş elli. Niçin yaşlı resmini böyle yapıyorlar? Mason yirmi bir yaşında bir delikanlının böyle çağ açıp çağ kapattığı tarihte olmadığı için gençlere böyle model olmasın diye, bu kadar genç insan böyle nasıl yaptı diye İslam'a hayret ve muhabbet duymasın diye o harika fethi normal ve basit göstermek için kitaplarda Fatih Sultan Mehmet'i elli altmış yaşındaki resmini koyuyorlar. elli altmış yaşındaki resminde böyle altmış yaşındaki bir adamın da bu fethi normal canım, kamil bir adam. elli altmış yaşındaki bir insanı böyle fetihler tarihte vardır. Ama yirmi bir yaşında bir insanın fethi yoktur.
Fatih genç ölmedi mi abi?
yirmi bir yaşında fethi.
Genç ölmedi mi? Genç öldü değil mi?
Genç öldü.
Genç öldü.
Öyle altmış falan <laughs> nerede o resmi?
Oraya, oraya bile kadar gelmedi yani.
Evet, genç öldü.
He?
Oraya bile gelmedi yani.
Tabii, tabii onu doğru söyledin. Yani kitapta olan resmi kadar da gelmiyor. Yani bir kafirler bilerek hareket ediyor.